Milyonlarca emekli şimdiden Ocak ayında yapılacak zam oranına kilitlendi. Açıklanan orta vadeli planla iki bin yirmi üç enflasyon oranı yüzde altmış beş olarak güncellendi. Haliyle maaş hesaplamaları da değişti. İşte güncel oranlarla memur, emekli ve asgari ücretli maaşları.
Memur ve memur emeklisi ile S S K ve Bağkur emeklisinin zam oranını belirleyecek kritik veri güncellendi. iki bin yirmi üç yılı için enflasyon tahmini yüzde altmış beş oldu.
Memur ve memur emeklisiyle S S K ve Bağkur emeklisinin zam beklentileri değişti.
Hem altı aylık enflasyonu hem de memur ve memur emeklilerine verilecek enflasyon farkını hesaplamak mümkün. iki aylık enflasyon da belli olmuştu. Orada da yüzde on dokuz nokta kırk dörtlük bir rakam şu anda emeklilerin cebinde zaten.
altı aylık enflasyon iki bin yirmi üç yılı sonunda otuz bir virgül doksan iki beklenirken otuz yedi virgül yetmiş altıya güncellendi. Memurların altı aylık enflasyon farkı oranı ise yüzde yirmi dokuz virgül doksan altı oldu.
Artı toplu sözleşme artışıyla birlikte alacakları zam oranı da yüzde kırk dokuz nokta kırk altı olarak hesaplanmış oluyor.
Bu durumda en düşük memur maaşı otuz iki bin dokuz yüz yedi liraya yükselirken en düşük memur emeklisi maaşı on dört bin yedi yüz altmış bir liraya yükselecek gibi görünüyor. Peki ya S S K ve Bağkur emeklisi?
En düşük maaş yedi bin beş yüz lira olarak ödeniyor. E, bu maaş yüzde otuz yedi yetmiş altılık enflasyon artışıyla on bin üç yüz otuz iki liraya çıkacak. Eğer maaş sekiz bin liraysa on bir bin yirmi liraya çıkacak. Maaş dokuz bin liraysa on iki bin üç yüz doksan sekiz liraya çıkacak. Maaş on bin yüz liraysa on üç bin dokuz yüz on üç liraya çıkacak.
Bu orana bir de refah payı bekleniyor. İşte o zaman oran da rakamlar da artacak.
Tahminimi sorarsanız, e, burada özellikle S S K ve Bağkur emeklileri için yüzde elliye yakın bir artışı, e, bekliyorum.
Peki bu oranlar asgari ücrete nasıl yansıyacak?
Asgari ücret Tespit Komisyonu toplandığında hem bu yüzde altmış beşlik, e, yıl sonu enflasyon rakamı masaya gelecek, hem de önümüzdeki yıl için, e, hedef enflasyon olan yüzde otuz üç masaya gelecek. Dolayısıyla bunlar birer referans olacak. Orada da yüzde elliye yakın bir artış, e, bekliyorum asgari ücrette.
Asgari ücrete yüzde elli oranında artış yapılırsa işçinin alacağı maaş on yedi bin yüz üç liraya çıkacak.